Beni tanımazsın, sokaklar bilir. Adım geçerse o kalp durabilir. Sözümde keskinlik, dilimde çelik. Yıkamam gerekmez, bakışım delik. Yarıl bana beat'i, girerim net. Sırtımda yük yok, içimde nefret. Tahta oturanlar titrer adımda. Gölge değilim, doğarım ardımdan. Ben gölge değilim, spotlar bana. Yakarım beat'i, döner zamanla. Sıfırdan geldim, elimde plan. Yoluma çıkanı ezerim anan. Gölge değilim, karanlık ben. Sokakta yankı, ritimde tiran. Diz çöken çöksün, ben dimdik ayaktayım. Kuralı ben yazarım, burası benim payım. Kuralı ben yazarım, burası benim payım. Gölge değilim, spotlar bana. Yakarım beat'i, döner zamanla. Sıfırdan geldim, elimde plan. Yoluma çıkanı ezerim anan. Hedefim yüksek, bak gözüm uzay. İçimde öfke, içimde tuzak. Dostum yok, hepsi sırtımda iz. Bu yüzden barlarım hepsine pis. Adımı anarken titreyen çok. Ben gelince sessizleşir sokak. Şehrin ruhunu aldım içime, şimdi patlıyorum, kalmadı çile. Gölge değilim, spotlar bana. Yakarım beat'i, döner zamanla. Sıfırdan geldim, elimde plan. Yoluma çıkanı ezerim anan. Gölge değilim, karanlık ben. Sokakta yankı, ritimde tiran. Diz çöken çöksün, ben dimdik ayaktayım. Kuralı ben yazarım, burası benim payım. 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 Hedefim yüksek, bak gözüm uzay. İçimde öfke, içimde tuzak. Dostum yok, hepsi sırtımda iz. Bu yüzden barlarım hepsine pis. Adımı anarken titreyen çok. Ben gelince sessizleşir sokak. Şehrin ruhunu aldım içime, şimdi patlıyorum, kalmadı çile. Ben gölge değilim, spotlar bana. Yakarım beat'i, döner zamanla. Sıfırdan geldim, elimde plan. Yoluma çıkanı ezerim anan. Gölge değilim, karanlık ben. Sokakta yankı, ritimde tiran. Diz çöken çöksün, ben dimdik ayaktayım. Kuralı ben yazarım, burası benim payım. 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 Payım, payım, burası benim payım. Payım, payım, burası benim payım. Burası benim payım. Kuralı, burası benim payım. Kuralı ben yazarım, burası benim payım.